elli dört il, dokuz yüz yetmiş üç ilçe ve üç yüz doksan beldenin belediye başkanlarında elli bin üç yüz otuz altı muhtar göreve gelecek. İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyeliği de bugün seçilecek. Yerel seçimlerde seçmene aynı zarfın içine konulacak üç ayrı pusula verilecek. Seçmenler tercih ettikten sonra üç pusulayı da katlayarak tek bir zarfın içine koyacak. Muhtar ve ihtiyar heyeti pusulaları da aynı zarfın içinde sandığa atılacak. Seçmenlerin oy kullanmaya giderken yanlarında Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının yer aldığı gizli Türk kimlik belgesini bulundurması gerekiyor. Seçim yasakları çerçevesinde yayın organlarında saat on sekize kadar sonuçlarla ilgili haber, tahmin ve yorum yapılamayacak. Saat on sekiz ile yirmi dört arasında ise yalnızca Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimle ilgili haber ve tebliğleri yayınlanabilecek. Saat yirmi birden sonra bütün yayınlar serbest olacak ancak Yüksek Seçim Kurulu bu süreyi ele alabilecek. Bugün her türlü alkollü içeceğin satışı ile içilmesi de yasak olacak. Tüm eğlence yerleri oy verme süresince kapalı tutulacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün İstanbul'da olacak. Erdoğan oyunu Üsküdar'daki Saffet Dede Ortaokulu'nda kullanacak. Yüksek Seçim Kurulu seçim süresince sandık görevlilerini cep telefonları üzerinden bilgilendirmeye devam edecek. Seçim sonuçları Yüksek Seçim Kurulu'nda tek tek alıp ekrandan takip edilirken veriler siyasi partilerle de paylaşılacak. Terörle mücadele devam ediyor. Yozgat ve Samsun'da düzenlenen terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonlarda terörcü örgüte dört kişi yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya terör örgütleriyle mücadelede kararlılık mesajı verdi. Ağrı'da düzenlenen iftarda jandarma ve polislerle bir araya gelen Yerlikaya, teröristlere nefes aldırmamakta büyük başarı gösterdiklerini söyledi. Van, İzmir, Iğdır, Şırnak ve Muğla'da Kalkan on sekiz operasyonu düzenlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kalkan on sekiz operasyonlarında yirmi göçmen kaçakçısıyla beş yüz elli dokuz düzensiz göçmenin yakalandığını açıkladı. Bayraktar T B üç silahlı insansız hava aracının ikinci prototipi ikinci uçuş testini de başarıyla tamamladı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, başarıyı sosyal medyadan Türk Havacılığı'nın altı uçağı notuyla paylaştı.
İsrail yüz yetmiş yedi gündür Gazze şeridine bomba yağdırıyor. İsrail ordusu Asya Mahkemesi Filistinlileri İran'a yardım beklerken hedef aldı. on iki kişi hayatını kaybetti. yedi Ekim'den bu yana İsrail ordusunun katlettiği Filistinli sayısı otuz iki bin yedi yüzü geçti. Almanya, İsrail'in Gazze'deki soykırıma yapılı olduğu suçlamasıyla yargılanacak. Nikaragua, Almanya'yı İsrail'in işlediği soykırım suçunu kolaylaştırdığı gerekçesiyle dava etti. Dava, Uluslararası Adalet Divanı'nda sekiz Mayıs'tan Pazartesi günü görülmeye başlanacak. İsrail'in başkenti Tel Aviv'de hükümet karşıtı protestolar devam ediyor. Göstericiler devrilme çakası çağrılarını yineledi. Başbakan Benjamin Netanyahu'nun görevden alınmasını ve erken seçime gidilmesini talep etti. Hava durumuna gelince yurt genelinde yağış beklenmiyor, parçalı ve az bulutlu hava koşulları etkili olacak. Bazı merkezlerde beklenen günün en yüksek sıcaklıkları ise şöyle: Ankara yirmi iki, İstanbul yirmi, İzmir ve Antalya yirmi yedi, Adana otuz, Samsun on sekiz, Trabzon on altı, Erzurum ve Ağrı on beş, Gaziantep yirmi dört, Diyarbakır ve Adıyaman yirmi üç derece. Haberlere dönüyoruz.
Arkadaşlar merhaba. on üç bin altı yüz otuz beş kilohertz frekansında Türkiye'nin Sesi Radyosu bugün bu şekilde açıldı. Yani bir anda bir açılış yaptı. Yani frekans bilgisi falan vermedi. Ve şu anda bugün malum seçimler var. Bu yönde de haberleri şu an size dinlettim. Diğer frekansları da gün içerisinde size söyleyeceğim. O yöndeki test videolarını paylaşırım. İlginize teşekkür ediyorum. Kapattım.